Canlarım selam. Akademi serisinde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Benim biricik on birinci sınıf öğrencilerim, yepyeni bir üniteye geçiyoruz. Fonksiyonlarda dönüşümleri anlatacağım size. Bir fonksiyonun ee, denklemine müdahale ettiğimiz zaman, fx'i f iki x yaptığımız zaman, fx'i fx artı bir yaptığımız zaman, fonksiyona bir şey eklediğimiz zaman, çıkarttığımız zaman, onu bir şeyle çarptığımız zaman, onu bir şeye böldüğümüz zaman fonksiyonun grafiği ve değerleri nasıl değişiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Bu sizin on ikinci sınıftaki göreceğiniz limit türev integrale doğrudan etki yapacaktır. Hatta buradan sonra, dönüşümlerden sonra işlediğiniz fonksiyon içinde fonksiyon bulunduran her şeyi de çok sık kullanacaksınız arkadaşlar. Size ince de şunu söylemek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka on birinci sınıfta gördüğünüz parabol bilgileri, onuncu sınıfta gördüğünüz ikinci dereceden denklem ve polinom bilgileri çok önemli hale gelecek. on birinci sınıftaki parabolü zaten size yeni göstermiştim. Ama onuncu sınıfta eksikleriniz varsa bu sene yine onuncu sınıflardaki konu anlatımlarımızı da şöyle bir göz gezdirmenizi, en azından P D F'lerini indirerek şöyle önden çözüp yapamadıklarınızı benden dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla fonksiyonlarla ilgili de konuşacağız. Özellikle arkadaşlar dokuzuncu şey onuncu sınıfta gösterdiğim başlangıç fonksiyonlara net. onuncu sınıfın başlangıcında gösterdiğim fonksiyonları bilmeden fonksiyonlarda dönüşümleri yapamazsınız. O yüzden on ikinci onuncu sınıfta hali hazırda şu an videoları bulunan fonksiyonları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Fonksiyon nedir, özellikleri nedir, bunları iyi bilirseniz dönüşümde de rahat edeceksiniz. Tamam mı canlarım? Bütün konu anlatım ve ödev P D F'leri videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinin klasörünün içindeki on birinci sınıf dosyasında mevcuttur. Çıktı alabilirsiniz. Renkli bir şekilde önünüze koyun lütfen. Dersi benden güzelce dinleyin ve doldurun. Ödevlerinizi de yapmayı ihmal etmeyin. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz diyorum. <laughs> Gidiyormuşum. Dersime başlıyorum. Şimdi bugün size tek ve çift fonksiyonları göstereceğim. Fonksiyonlardaki <clears throat> dönüşümlerde önemli bir yeri vardır tek ve çift fonksiyonların. Bir fonksiyon <clears throat> özür dilerim. Bir fonksiyon nasıl tek fonksiyon olur? Bir fonksiyon nasıl çift fonksiyon olur? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle tanım kümesi eksi A A. Yani tanım kümesi mutlak değerce aynı sayılardan oluşmalı. İşte eksi ikiye iki gibi. İşte efendime söyleyeyim eksi kök üçe kök üç gibi mutlak değerce aynı olan iki sayıdan oluşan bir tanım kümesine sahip olmak zorundalar. Yani tanım kümesi simetrik bir aralığa sahip olmalı. Değer kümesi reel sayılar olabilir. İşte bu tanım kümesinden alacağımız her eleman için eğer f eksi x fx oluyorsa, yani fonksiyonumuz eksiyi yutuyorsa, bakın yuttu, ne yaptı? Ortadan kaldırdı. Yutuyorsa biz bu fonksiyona çift fonksiyon adını veririz. Eğer f eksi x eşittir eksi fx oluyorsa, yani fonksiyon eksiyi dışarı çıkartıyorsa, yani fonksiyon eksiyi Kusuyorsa o zaman biz bu fonksiyona tek fonksiyon adını veririz. Bunu nasıl aklınızda tutabilirsiniz? Şöyle. Mesela eksi ikinin karesini aldığınız zaman eksiyi artı yapar değil mi? Yani yutar. Ama eksi ikinin kübünü aldığınız zaman eksi sekiz yapar. Yani eksiyi dışarı çıkartır. İşte çift sayılar eksiyi yuttuğu için eksiyi yutan fonksiyonlara çift fonksiyon, tek sayılar eksiyi dışarı çıkarttığı için eksiyi dışarı çıkan, çıkaran fonksiyonlara da biz tek fonksiyon adını veriyoruz. Tamam mı canlarım? Şimdi örneklerle bakalım. Fx eşittir x kare. Şimdi baktığınız zaman her x için sağlanacak ama bu bir tane iki tane için değil. Biz bakalım mesela f eksi iki nedir? Eksi ikinin karesinden dörttür. Peki f iki nedir? ikinin karesinden yine dörttür. O zaman bu bir tek fonksiyon, çift fonksiyon. Görüyorsunuz bunu her şey için yapar. Eksi üç yazdığınızda dokuz çıkar. üç yazdığınızda da üçün karesi dokuz. Eksi beşin karesi de yirmi beştir. beşin karesi de yirmi beştir. Bunların bütün x'leri için sağlandığı için biz fx eşittir x kare fonksiyonuna çift fonksiyon adını veririz. X küpe baktığımız zaman mesela g bire bakalım. G bir birdir. G eksi bire bakalım. O da eksi birdir. Yani arkadaşlar g bir aslında eksi g, e, özür dilerim, çok pardon. Çok pardon. Aslında g eksi birin eksi g bir olması gerekir. Çünkü g eksi bir eksi bir çıkıyor. E, g bir de bir çıkıyor. Önüne eksi gelmeli ki g eksi bir eksi g bire eşit olsun. Demek ki bu fonksiyon eksiyi dışarı çıkartıyor. Demek ki fx eşittir x küp fonksiyonu bir tek fonksiyondur. Tabii ki bu çift fonksiyonun kuvvetinde iki sayısının olması, tek fonksiyonun kuvvetinde de üç sayısının olması, ikinin çift olması, üçün de tek olması bir tesadüf değil tabii ki, takdir edersiniz ki. Şimdi tek fonksiyonların grafikleri ve çift fonksiyonların grafikleri. Tek fonksiyonların grafikleri orijine göre. Orijin ne demek? Başlangıç noktası sıfıra sıfır noktasına göre simetriktir. Çift fonksiyonların grafikleri de y eksenine göre simetriktir. Bunun sebebini konuşalım gelin arkadaşlar. Bunun sebebini konuşalım. Şöyle yukarıda bir boşluk bulalım ve bunun sebebini anlatayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Size y eksenine göre simetrik bir fonksiyon çiziyorum. Aslında bu y eşittir x kare. Çift fonksiyon. Az önce konuştuk ya y eşittir x kare için. Neden y eşittir x kare y'ye göre simetrik bir çift fonksiyon oluyor? Onu göstereyim size. Bakın y, x. Şimdi bir kere y'ye göre simetri simetrik olduğunu nasıl anlıyoruz? Y bir ayna görevi görmüş. Y'nin sağında da solunda da fonksiyon aynı hareket etmiş. Demek ki y eksenine göre simetrik durumu var. Bunu görmüş oldum. Şimdi bu bizim nasıl, yani bu bundan çift olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar madem y'ye göre simetrik, buradaki değeri neyse buradaki değeri de o olmalı. Yani burada alacağı değerlerde atıyorum bura eksi iki ise bura artı iki olmalı. Çünkü simetrik olduğu için uzunluklar aynı olmalı ve ikisi de aynı şeye gidiyor. Bu y eşittir x kare ise bunun ikisinin de dörde gitmesi gerekiyor. Bak farkındaysanız artı iki de dörde gidiyor. dörde gidiyor. Eksi iki de dörde gidiyor. Yani aslında bu fonksiyon ne yapmış? Eksiyi yutmuş. İşte eksiyi yutması y eksenine göre simetrik durumunda karşımıza böyle bir ispat çıkartıyor. Tamam mı? Şimdi bir de orijine göre bir fonksiyon çizeyim. Hatta size y eşittir x küpün grafiğini çizeyim. Bu y eşittir x küpün grafiği. Bunu bilin yani. Bunu her grafiği ezberlemeyin ama y eşittir x küpün tipinin böyle bir şey olduğunu bilin. Y ekseni, x ekseni. Bakın orijine göre simetrik. Orijinin bu tarafında ve bu tarafında simetri olmuş. Yani orijin ayna görevi görmüş aslında. Peki burada da eksiği kusmayı nasıl göstereceğiz? Şöyle bakın. Bu orijine göre simetrik olduğuna göre bakın eğer buradaki değer üç, buradaki değer yirmi yedi ise buradaki değer eksi üç, buradaki değer eksi yirmi yedidir. Gördüğünüz gibi f eksi üç, eksi yirmi yedi ama f üç artı yirmi yedi. Eşit çıkması için önüne bir tane eksi koymalıyım. Yani f eksi üç eksi f üç olduğunu sağlıyor. Yani çift fonksiyonun ve tek fonksiyonların grafiklerinin simetri durumları da gayet özellikleriyle orantılı. Yani özellikleriyle de uyum sağlıyor. Şimdi tek fonksiyonlarda çift dereceli terim, çift fonksiyonlarda da tek dereceli terim yoktur. Derece dediğimiz arkadaşlar bilinmeyenlerin üstlerindeki sayılardır. Bir fonksiyona eğer siz tek fonksiyon diyorsanız onun x kareli bir terimi olamaz. X üzeri dörtlü bir terimi olamaz. X üzeri eksi ikili bir terimi olamaz. X üzeri sekizli bir terimi olamaz. Aynı şekilde bir fonksiyona çift fonksiyon diyorsanız onun x küplü terimi olamaz. Çünkü üç tek sayı. X üzeri beşli terimi olamaz. beş tek sayı. X üzeri on üçlü terimi olamaz. on üç tek sayı. Tamam mı? Peki hocam, gerçel sayılar kümesinde tanımlılardan kaç tanesi tek fonksiyondur diye bir soru sormuş bak bize. X üzeri dört artı bir. Bu bir ne ola ki? Arkadaşlar bir demek yanında aslında gizli bir x üzeri sıfır demek var. Yani x üzeri dört artı bir çarpı x üzeri sıfır. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Bu sıfır çift sayı, bu dört çift sayı. F fonksiyonu sadece ve sadece çift dereceli terimlerden oluşmuş. O zaman f fonksiyonu bir çift fonksiyondur. Bunu yazabildik. Peki devam edelim. Gx eşittir eksi x küp. Zaten bir tane terimden oluşuyor. Onun da kuvveti tek sayı olduğu için e, gx eşittir x küp fonksiyonu aslında nasıl bir fonksiyondur? Bir tek fonksiyondur. Şimdi buraya bakalım. Hx eşittir mutlak değer x. Bak bu bir istisna aslında. Hx eşittir mutlak değer x. Mutlak hx eşittir mutlak değer x'te x yerine iki yazarsanız h iki eşittir iki çıkar. Eksi iki yazarsanız h eksi iki eksi ikinin mutlak değerinden yine iki çıkar. Bu Üstünde, üstünde x üzeri bir olmasına rağmen aslında bir tek fonksiyondur. Na, şey çift fonksiyondur. Ne, tek nereden çıktı? Bir çift fonksiyondur. Buna nereden ulaşabiliriz arkadaşlar? Buna şuradan ulaşabiliriz. Eksiyi yutuyor abim. H iki neyse h eksi ikinin de o olmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Bu fonksiyon bir e, çift fonksiyondur. Ama üstünde x üzeri birli terim var ama bu özel. Bu böyle durup dururken x üzeri bir gibi durmuyor. Mutlak değer var. Köklü, mutlak değerli, bunları ileride inceleyeceğiz. Bunlar özel fonksiyonlar. Bunlar da teklik çiftlik araştırılırken bu genel tanımlara uyulmaz. Bu özel tanıma girer, tamam mı? Zaten çok çok yıllar önce bu konunun adı özel tanımlı fonksiyonlardı. Mutlak değerlerin, köklülerin falan incelendiği ama sonra müfredattan çoğu kaldırıldığı için fonksiyonların içine aktarıldı. Yani bu fonksiyon nasıl bir fonksiyonmuş? Çift bir fonksiyonmuş, tamam mı? Çift. Tek, çift, tek. Devam ediyorum buraya. Rx eşittir x eksi üçün kübü. Fo- ee, şimdi bunu ne olduğuna bakacağız şimdi. X eksi üçün kübüne. Arkadaşlar ben bunu açtığım zaman x küp, şuraya açayım. X küp eksi üç tane x kare artı üç tane x eksi üç diye bir şey ayrılacak. Dolayısıyla gördüğünüz gibi üstü çift olan da var, üstü tek olan da var. Peki biz buna ne diyeceğiz? Arkadaşlar bir fonksiyonun illa tek ya da illa çift olma durumu yoktur. Bir fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyon olabilir. Bu fonksiyon mesela ne tek fonksiyondur ne de çift fonksiyondur. Dediğim gibi bir fonksiyonun illa tek çift olma durumu yoktur. Tek de olabilir, çift de olabilir, ikisi de olmayabilir. Ha, ikisinin de olduğu yoktur ama. Hem çift hem tek olamaz. Ya tektir ya çifttir ya da ikisi de değildir. Tamam mı? Anlaştık mı? Aşağıya geldim. Mesela mx eşittir iki x artı bir. Bu aslında bir doğrusal fonksiyon. Arkadaşlar iki x artı birdeki birin yanında x üzeri sıfır var. X üzeri sıfır dediğimiz sıfır bir çift sayı. E, iki x'in üstünde bir gizli bir var. E, bu bir dediğimizde tek sayı. Dolayısıyla bunun kuvvetlerinde hem tek sayılar var hem de çift sayılar var. Dolayısıyla bu fonksiyon yine yukarıdaki gibi x eksi üçün kübü gibi ne tek ne de çift fonksiyondur. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi üçüncü soruyla devam ediyorum. Diyor ki sana bir fonksiyon verdim diyor. Bunu böyle sayısal verdim diyor. F on bir iki yüz kırk iki ise f eksi on bir kaçtır diyor. Kardeşim şimdi ben fonksiyona bakıyorum. X üzeri yedili bir ifade var. X üzeri beşli var. X üzeri üçlü var. Bir de gizli bir bir olduğu için burada x üzeri birli var. Yani bu fonksiyonun bütün terimleri tek dereceli terimlerden oluşuyor. Demek ki bu bir tek fonksiyon. Tek fonksiyon eksiği ne yapar arkadaşlar? Yutar. Yani şey kusar. F eksi on birin eksi f on bire eşit olması gerekir. E, o f on biri soru bize iki yüz kırk iki olarak verdiğine göre bizim aradığımız f eksi on bir de eksi iki yüz kırk iki olarak hesaplanmış olacak. Anlaştık mı? Peki üçü de hallettim. Geldim dördüncü soruya. Diyor ki f fonksiyonu bir tek fonksiyonsa k artı m kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum f fonksiyonu tek fonksiyon diyor. Şimdi tek fonksiyon diyor da kardeş burada bir x üzeri ikili terim var. E burada da bir sabit terim var ki sabit terim de aslında tek dereceli bir terimdir. Yani x üzeri sıfırlı bir terimdir. Dolayısıyla burada ikinci ve sıfırıncı derece, dereceden şeyler var. Bu nasıl tek fonksiyon olacak? Bir şartlı olabilir. Buradaki x karenin önü sıfır olur. Yani x kare gider. Buradaki x üzeri sıfırın önü sıfır olur. Yani x üzeri sıfır gider. Böyle olursa bu fonksiyon tek fonksiyon olabilir. Bak burada beş var tek sayı. Burada bir var tek sayı. Ha, o zaman k eksi iki neye eşit olacakmış? Sıfıra. O zaman k kaça eşit olur? ikiye. Aynı şekilde m eksi dört kaça eşit olacakmış? Sıfıra. O zaman m kaça eşit olur? dörde. Bu ikisini topladığımız zaman da aradığımız cevap dört artı altıda, dört artı ikiden e, altıya eşit olmuş olacak. Tamam mı? İndim bir aşağıya beşinci soruya. Diyor ki f fonksiyonu bir çift fonksiyon diyor. f beş iki a artı bire eşit diyor. F eksi beş de eksi a artı yediye eşit diyor. Buna göre a kaçtır diyor. Şimdi kardeşim bak. F eksi beş, f eksi beş, f beşe eşit olmalıdır. Çünkü bu fonksiyon bir tek, çift fonksiyon. Çift fonksiyonda içine yazdığımız şeylerin artılısıyla eksilisi eşit olmalı. Ne demiştik? Fonksiyon çiftse f eksi x fx'e eşit olmalı. E o zaman f beş dediğim şey belli. iki a artı bir. E, f eksi beş dediğim şey de belli. Eksi a artı yedi. Attım öbür tarafa ne yaptı? üç a. Attım öbür tarafa ne yaptı? altı. üç a altı ise a ne yaptı arkadaşlar? iki yaptı. Cevabımız iki oldu. A'yı soruyordu zaten. Anlaştık mı? Tek çiftler zor değil, merak etmeyin. F fonksiyonu tek fonksiyon olmak üzere f bir kaçtır diyor. Şimdi tek fonksiyonun özelliği neydi? F eksi x'in tek fonksiyonun özelliği. Çünkü burada bir f eksi x gördüm. F eksi x'in eksi fx olması. O zaman şöyle diyebilirim bak. Bir fx burada var zaten. Şimdi şuradaki f eksi x eksi fx'e eşit olacak. Bir de önünde eksi var, artı üç tane fx'e eşit oldu. Bunun sonucu kaça eşitmiş arkadaşlar? on iki tane x küp artı dört tane x'e eşitmiş. üç fx ile fx'i topladığım zaman dört tane ne yapar? dört tane fx yapar. dört tane fx on iki tane x küp artı dört tane x'e eşit. Şimdi dörde böldüm gitti. dörde böldüm üç kaldı. dörde böldüm gitti. Yani aslında ben buradan fx fonksiyonunun ne olduğunu buldum. Neymiş fx fonksiyonu? üç tane x küp artı bir tane x'miş. Ha, fx'in kuralını buldum. Soru bana neyi soruyor? f biri soruyor. X yerine bir yazarsam f bir eşittir. birin kübü bir, bir kere üç üç, bir daha sorumuzun cevabı kaç yapacaktır? dört yapacaktır.
Tamam. Eksiği yutma muhabbeti çok önemli. H fonksiyonu grafiği y eksenine göre, h fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. Bu ne anlama geliyor? Demek ki h fonksiyonu çift bir fonksiyon. Tamam, h fonksiyonu çift. O zaman bu şu anlama gelir. Demek ki h eksi x'teki ahanda bu eksiği böyle silebilirim. Hx yapabilirim yani, tamam mı? Sildim, hx yaptım. O zaman içeri dağıtırsam şöyle x hx ya da dağıtalım mı? Dağıtalım hadi. X ile hx'i çarptım. X tane hx yaptı. dört ile hx'i çarptım. Artı dört tane hx yaptı. Eksi dört tane hx de orada var. Eksi dört tane hx eşittir. Ne yaptı? X küp yaptı. E buradaki artı dört hx ile eksi dört hx birbirini götürür. X çarpı hx kalır. X çarpı hx kaça eşitmiş? X küpe. X ile x küp de sadeleştiği zaman hx dediğimiz fonksiyonumuz neye eşit çıktı? X kareye. O zaman h üç artı h eksi üç. Zaten ikisi de aynı şey olmalı çift fonksiyon olduğu için. Çünkü birbirlerinin eksileri. X yerine üç yazsam da dokuz çıkar. Eksi üç yazsam da dokuz çıkar. dokuz artı dokuzdan sorumuzun cevabı on sekiz olarak bulunacaktır. Anlaştık mı arkadaşlar? Tek fonksiyon ve çift fonksiyon mevzusu bu. Bilmeniz gereken en önemli şey bir. Tek ve çift fonksiyonların tanım kümeleri simetrik aralıklardır. Eksi iki ile iki gibi, eksi üç ile üç gibi mutlak değerce eşit aralıklardır. Eksi kök üç bölü ikiye artı kök üç bölü iki diye gibi. Tam sayı olması gerekmiyor ama simetrik olması gerekiyor. iki. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. üç. Tek fonksiyonlarda çift dereceli terim yoktur. Çift fonksiyonlarda tek dereceli terim yoktur. dört. Çift fonksiyonlar eksiği yutar. Tek fonksiyonlar eksiği kusar, yani dışarı çıkartır. Bu dört bilgiyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bunları ileriki fonksiyonlarda dönüşümde çok sık bir şekilde kullanacağız. İkinci videodan itibaren fonksiyonlarda ötelemelere geçeceğim. İşte fx artı k ötelemesi, fx eksi k ötelemesi ya da fx artı k ötelemesi, fx eksi k ötelemesi. Bunların grafik anlamındaki bize gösterdiği e, özelliklerden bahsedeceğim. E, ve bunların da e, sayısal, grafiksel, sözel bütün sorularını, öncüllü sorularını vesaire, yani aklınıza ne geliyorsa size anlatmaya, müfredat dahilinde ilerlemeye çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda yine görüşelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Seviyorum sizi.